Tekinsiz Masa'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Okan Bayülgen'le beraber konuğumuz Profesör Doktor Ahmet Şimşek. Ahmet Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Sizi hemen bulduk, hemen sıkıştırmaya başlayacağız. <laughs> Hocam, tarih ve tarih yazımı arasındaki fark ne?
Hmm, evet. E, tabii tarih iki anlama geliyor aslında. Bir, yaşanan tarih olarak var. Yani insanlığın başlangıcıyla beraber süregelen bir süreçteki hikayeye odaklanan bir anlatı var. Bir de tarih yazımı, yani tarihçinin ürettikleri üzerine gelişen bir tarih var. Bunu Latinler res gestae, yani yaşanan tarih ve e, rerum historia gesturum olarak adlandırmışlar. Yani bir de yazılan tarih var. Bu biraz şundan kaynaklanıyor. E, geçmiş hikayesiyle tarihi aynı anlamda alma e, ilişkisi çerçevesinde gelişiyor. Çünkü geçmiş tarih değil aslında. Yazılabildiği ölçüde tarih oluyor bu. Ama e, nedense antik dönemde, e, sonraki e, işte eskatolojik dönemlerde ve modern dönemlerde dahil olmak üzere tarihin insanlığın e, başlangıcıyla beraber başladığına dair bir e, genel kabul var. Hatta modern zamanlar şöyle ilginç bir şey söylüyor. Öncekileri neshetmesini bekleriz. Hani gelenekten ayrılıp başka bir noktada başka şeyler söylemesini bekleriz. Elbette pek çok noktada bunu yapıyorlar ama e, geçmişin yaşanan, süregelen bir şey olduğu ve tarihçinin de bu geçmiş içerisindeki düzenli bilgileri ortaya çıkaran kişi olması bağlamında sadece onları keşfeden, hani bir düzen var, bu düzen içerisinde bir statik süreklilik var. Bu geçmiş içerisindeki olan bitenleri kaydeden, keşfeden, bunları olgulara düşen, dönüştüren kişi olarak öne çıktığını görüyoruz.
O zaman ben seyircileri bıçaklamak pahasına şöyle diyeceğim şimdi. Tarih ontolojik, var olan.
Evet.
Tarih yazımı epistemolojik, bilgi kuramı. Yani olup biteni bir bilgiye çevirmeye çalışıyorum. Bilgi ne? Özne, nesne. Nesne hakkında ben yorumlar yapıyorum. O nesneyi nedenselleştiriyorum, birbirinin arkasına koyuyorum. Öyle böyle bir düzen içine koyuyorum. Bu zihni bir düzen ama gerçekliğe denk gelmiyor değil mi hocam?
Denk gelmiyor tabii ki. Bu bir tahayyül bir yerde.
Bir kurgu. Birisi bir realite, bir kurgu. Fakat realiteyi dilsel anlamda ifade edebildiğimiz için zorunlu olarak kurguya yaslanmak zorunda kalıyoruz.
Evet, şüphesiz.
Burada Okan abinin Richard oyunu biliyorsunuz. Üçüncü Richard'dan yola çıkarak bir Richard uyarlaması yaptı. Benzer bir mesele orada da karşımıza çıktı. Üçüncü Richard tarihsel bir kişilik olarak var. Hı hı. Sonra üçüncü Richard üzerine önce kendi yazdırdıkları, sonra üçüncü Richard'ın rakiplerinin yazdıkları, hı hı. ondan sonra yüz yıl sonra Shakespeare'in yine sipariş üzerine yazdıkları, sonra bugün yazılanlar, en son Okan Bayülgen'in Richard üzerine yazdıkları beraber.
Seninle beraber yaptığımız şey.
Ee, tabii ki yani Okan abi beraber diyor ama Okan abinin yaptığı benim öyle çok ufak tefek katkılarımın oldu. Üst üste bir sürü anlatı yığılınca gerçeklik bir yerden sonra erişilemez bir yerde kalıyor. Ve referans noktası gerçek olmaktan çıkıyor, tarihi metinler arasında metinler arası bir ilişki kuruyor. Tarih yazımı metinler arasında bir ilişki.
Hı hı.
Tarih dediğimiz erişemeyeceğimiz bir realite. O zaman kurgulu olarak bir şeyler yazıyorsak mevcut zihniyet hangisinde paradigmayı yönetebiliyorsa o paradigmaya uygun bir tarih anlayışı çıkıyor.
Hı hı.
Yani hocam anladığım kadarıyla bizim çağımız değiştikçe, yıllar değiştikçe, iktidar odakları değiştikçe geçmişe bakışımız yeniden yazıldığı için tarih hiç bitmeyen bir süreç.
Hı hı.
Kavramsal konuşalım mı? Yani şu, çünkü bizim belki de dilimizin, aslında çok zengin olan dilimizin ama bu zenginlik, hocanın yanında da ukalalık yapmak istemem ama edebi açıdan bizim bir zenginliğimiz var, dil zenginliğimiz var. Yani e, Farsça, e, Arapça, e, Osmanlıca dediğimiz bunların bütünü bir bir aile, e, dil aileleri birleşmiş bu topraklarda. Sonra bunun üzerine e, Atatürk'ten sonra araştırmalarla beraber Öz Türkçemiz e, gelmiş. Böyle bir dil meselemiz var. Fakat bu dil duygusal olarak çok zengin olduğu halde, betimlemeler açısından çok zengin olduğu halde müthiş farklı tarihsel edebi kalıplar kullanarak bu dili çok zenginleştirdiği halde, nerede bu zenginlik? Aman bir türkü çağırayım da şimdi bir şarkı söyleyeyim, efendim bir aşk şiiri yazayım, bir şeyi betimleyeyim, işte bir manzarayı betimleyeyim de falan müthiş çalışıyor. Fakat biz bilimsel tartışmalara girdiğimiz zaman kavramsal olarak hep tuzaklara düşüyoruz. Çünkü kavram üretmemişiz. Kavram üretme meselesine gelince Fransız'a müracaat etmişiz. Onun daha önce müracaat ettiği Latin e, kelimeler
Ki Ahmet Hocam bile Latince versiyonlarını söyledi mesela.
yani getirmişiz falan. Biz sürekli e, kavramsal, yani felsefik ya da tarihsel bir tartışma yap- yaparken sürekli bence ve de bence alışkanlık haline gelmeli, kavramları çek etmeliyiz. Hmm. Yani karşımızda konuştuğumuz kişiyle. <laughs> Yani bugün sokakta bir otopark kavgasında da çek edilmesi gerekiyor da her şeyin kavramsal ya da kelimeleri falan bir vakitte kal.
Ona vakit kalmayabiliyor.
Ama yani mesela televizyon tartışmalarında filan da hep öyledir. Ya benim anladığım şeyi sen de anlıyor musun? Şimdi bu tarih meselesindeki enteresan durum şu. Bilimde geldiğimiz yere tarihte gelemiyoruz. Bilimde geldiğimiz yer ne? bin dokuz yüzlerin başında, bin dokuz yüz onlarda falan filan bunlar radyo frekanslarını incelemeye başladıktan sonra işte atomun yapısı, ondan sonra işte molekül, atom, daha küçük parçacıklar, bilmem ne altı parçacıklara falan filan gelmeye başladıkları zaman diyorlar ki arkadaş biz bir sabit alamıyoruz artık bilimde. Yani sabiti kaybettik. Yani bu masa burada duruyor, yere göre yer burada duruyor, binaya göre bina burada duruyor, bu bölgeye göre bölge burada duruyor, dünyaya göre falan filan. Artık bir sabitimiz yok. Bir sabitimiz olmayınca bilim bitti diyor.
Bilim bitti. Şimdi bugün sanki çok yeni icatmış gibi konuştuğumuz işte kuantum ve diğer zaman şu bu problemleri falan filan gibi ya da CERN deneyi falan filan gibi bu şeylerde diyor ki arkadaş sen neden bahsetmek istiyorsan bunu kim observe ediyor? Yani kim buna tanıklık ediyor? Bir bilim insanı mı tanıklık ediyor? Oradaki o yoldan geçen adam mı tanıklık ediyor? Bir bilim insanı tanıklık ediyorsa onun da gözlemci işte meselesi.
Gözlemci.
O tanıklık edene göre ben buna bir şey diyeceğim, bir şey uyduracağım işte kuantum falan hepsi bunları gösteriyor. Şimdi tarihte buraya gelemiyoruz. Tarihte şöyle diyoruz. Sanki bir objektif tarih olabilirmiş gibi konuşuyoruz. Yani efendim işte gerçekler ortaya çıkacaktır. Her tweetin altına yazılan gerçeklerin ortaya çıkmak gibi bir huyu vardır. Yahu öyle bir şey olmayacak. Hiçbir zaman ortaya çıkmayacak gerçekler. Çünkü tarihi birisi yazdırıyor. Bak şimdi bunu bilimde çözüyoruz. Edebiyatta çözüyoruz. Edebiyatta da ben Bukowski'ninkini biliyorum ama birçok yazarın da söylediğini biliyorum. Diyor ki hiçbir zaman e, gerçekliğin kurgunuzu bozmasına izin vermeyin. Çünkü gerçeklik güzel değildir. O zaten aleladedir. Yani böyle bir olay oldu ki filmi yapılır falan. Tamam, yapılamaz. Çünkü filmi yapılması için onun da değiştirilmesi gerekiyor. Yani ne kadar enteresan olsa da filan. Yani onun için kurgusal olan, insan üretimi olan ve insanın o günkü şartlarına uygun olarak üretilen şey güzel ya da dikkat çekici ya da izlenilebilir olabilir. Dolayısıyla tarih de böyle bir şey.
Çok kritik bir şey söylüyorsun. Şöyle, şimdi hocama onu soracağım buradan yola çıkarak. Okan abinin söylediği versiyonda tarihi okunması zevkli olarak yazan dolaşıma giriyor.
Hı hı.
Okunması zevkli olmadan yazan dolaşıma giremiyor. Fakat zevkli okunacak şey fazla kurgul şeyler ihtiva ediyor.
Hı hı.
Yani Shakespeare meselesinde de bunu anlıyoruz. Biz Richard'dan çok üzerine kafa yorduk. Hocamızı e, sıkmayalım bu konuyla. Richard'la ilgili ne dedik biz? Efendim bu Shakespeare, bu Richard işte vay sen iktidar yazarı işte Tudorlar ısmarlamış da sen bundan para pul almışsın falan filan. Televizyon dizisi gibi yazmışsın, çok da kötü yazmışsın. E evet tamam Allah seni kahretsin falan. Öyle değil ki. Bütün iktidarı iki sene sürmüş bir adam ve dünyada belki de kimsenin sonra hatırlamayacağı, yani on beşinci yüzyılda yaşamış adam, kimse hatırlamayacak, konuşmayacak, etmeyecek. Bugün oturuyoruz, iktidarı iki sene sürmüş bir adam üzerinde sen ben ve bütün seyircileri çağırarak, gördünüz mü Richard'a neler ettiler? Adam ne yakışıklı adammış da bu adamı kambur yaptılar, çolak, topal filan. Yani, yani Shakespeare yazmasaydı, kurgulamasaydı olmayacaktı.
Müthiş. Niye biliyor musun? Temsil asimetrik. iki yıllık bir şeye çok büyük bir temsiliyet verilmiş.
Evet.
kırk yıllık bir yöneticinin hiç temsiliyeti yok mesela.
Ha.
Hocam nasıl yorumluyorsunuz? Bu temsiliyeti yazarın kendisi mi belirliyor ya da sonra geçmişe bakıp referans vereceği kişiler baştan bir seçki yapmışsa o seçkiye sadık kalmak zorunda mı kalıyor? Böyle bir şey nasıl aşılır?
Çok sadık kaldıklarını düşünmüyorum. Eski dönemlerde yazılan o kronikler dahil olmak üzere bunu çok rahat görebiliriz. Orada çok kısa süreli de olsa iktidar onu uzun bir şekilde ele alma alışkanlığı olabiliyor. Çünkü patronaj ilişkisi var. Yani biraz önce bahsettiğiniz ya, işte ikinci Richard bunun konusunu, hayatını ya da yaptıklarını Shakespeare'in yazması bir anladığımız kadarıyla ısmarlamayla gerçekleşiyor ve sonrasında bir eser ortaya konmuş oluyor. İşte bu patronaj hikayesi aslında bir gerçeklikten ziyade var olanın daha afilli bir şekilde sunumunu beraberinde getirebiliyor. Bu da popüler tarihçiliğe kaydırıyor işe.
Aslında Osmanlı kroniklerinde de ikinci Beyazıt dönemi öyle mesela. İkinci Beyazıt dönemine bir bakıyoruz, bütün o patlıyor üstü üstüne bir sürü vakanüvis yaz, yazıyor.
Evet. Aynen. Doğru.
Hep de saray odaklı yazılıyor ve geçmiş bugünkü iktidarı meşrulaştıracak şekilde biçimlendiriliyor. Var olmayan kişiler ekleniyor.
Hı hı.
Belki kayı boyu soyu hani o var mı yok mu bir sürü tartışmalı şeyler var.
Tabii tabii. İkinci Murat'la başlar ama açıkçası bahsettiğiniz çok önemli. Osmanlı tarih yazımında da o kroniklerin hikayesi asıl İkinci Beyazıt döneminde patlıyor tabiri caizse. Çünkü İkinci Beyazıt açıkçası e, babası kadar aslında çok becerikli değil. <laughs> Ama evet.
Fatih babası bu arada.
Evet.
E, ama ama e, Fatih'i de meshedecek, yani bir yerde görmezden gelinecek şekilde bir yazımın gerçekleşmesine de e, imkan veriyor. İşte bu patronaj hikayesi biraz onu ortaya çıkarıyor.
Peki hocam, para ile ilgili meselede de paranın tarihini ele aldığımızda para ile ilgili diyoruz ki öyleydi böyleydi, kurumlar yapıyordu, şu yapıyordu, özelleştirilebilir, özelleştirilemez. Ona bir geçmiş yazıyoruz. Ve bu geçmiş liberal bir bakış açısından başka türlü gerçekleşiyor. Hı hı. Sosyalist bir bakış açısından başka türlü gerçekleşiyor. Sosyal demokrat bir bakış açısından belki başka türlü gerçekleşiyor. Şimdi iktidarın değişmesine göre geçmişi değişen bir para için o paranın gelecekte nasıl kullanılacağına ilişkin nesnel bir yola çıkma yöntemi var mıdır?
E, İnanın bilmiyorum yani.
Mesela
Ay, satoshi meselesi burada enteresan bir örnek.
<laughs> Zor yerden sordunuz.
Çünkü biz parayı bulan e, ya da parayı e, değiştiren, paranın e, paraya yön veren ya da para üzerinde hükümdarlık kuran, kendi parasını çalıştıran, bunların hepsini, hiçbirisini yüceltmedik bugüne kadar. Yani kimse Fed'i yüceltmez. Kimse Fransız ya da Alman Merkez Bankası'nı yüceltmez. Ama parayı yüceltmek için ülkeler parayı koruma kanunları koyarlar, mecburdurlar. Çünkü paranın üzerine kendi bilim insanlarının ya da kahramanlarının ya da ülkenin gelmiş geçmiş en büyük liderlerinin fotoğraflarını basıyorlar. İngiltere'de kraliçenin, kraliçenin fotoğrafını basıyor ve aktüel olarak basıyor yani.
bir tarih yazımı olarak paranın üzerine basılan şey.
Yani tarih, yani tarih yazıyor aslında paranın üzerine. Ama Satoshi burada enteresan çünkü Satoshi gizemli bir kişilik ve bugün yüceltiliyor.
Yani hikayesini bilen, bilmeyen, işte Bitcoin kullanan, kullanmayan diyor ya bu iyi bir şey yapmış ya. Desantralizasyon diye bir şeyi getirmiş. Yani işte e, savaşların ya da politik manipülasyonların emrine vermemiş, merkez bankalarının emrinde değil. Birileri bunu kötü niyetle yani kullanabilir. Yani Bitcoin üzerinden kötülük dönebilir. Yani kötülüğün rakamı belki Bitcoin'le ödenebilir. Her şeyle ödenebildiği gibi. Çünkü her şey, her şeyin karşılığı odun, para ya da elmas bir şey vardır yani karşılığı olarak. Ee, ama burada ilk defa belki dünyada oluyor. Başka birisini hatırlıyor musun sen tarihsel olarak? Ne güzel de yapmış bize böyle bir akçeyi geliştirmiş canım falan filan diye bir şey yok herhalde tarihte.
Tabii bir kişi değil. Hep kurum. İlk defa hep kurumlarla gidiyor.
Ha? Kurum var.
İlk defa evet bir kişi olarak. Gerçi paralar hep tabii bir padişahın üzerine, bir siyasi iktidarın üzerine e, resmini vermesiyle oluyor ama tam dediğin gibi konseptin kendisi ilk defa bir bireyle.
Hı hı.
Evet.
Öyle öyle alıyor.
Aslında para tarihi, yani aslında bizim programın içeriğinde tabii tarihle paranın çok büyük ilişkisi var. Yani para, mesela şimdi ben bilmiyorum şeyler İngiltere'de sterlinin üzerine Charles'ın resmi konuldu mu? Hiç İngiltere'ye gitmedim Charles geldiğinden beri.
Ben de
Ama ama koyacaklar değil mi?
sanmıyorum öyle bir şey oldu. Aslında doğru evet. Çünkü kral kimse evet.
Hayır koyacaklar. Yani Charles'ın güzel bir fotoğrafı çekilebildiği anda <laughs> mutlaka konulacak.
Ama bilmiyorum yani. <laughs>
Çünkü şeyde Elizabeth'te fotoğrafını yeniliyordu. Hep o genç kızlık fotoğrafıyla durmadı ki o fotoğraf.
Öyle mi? E, o da çok uzun süre kaldı tabii yani normal.
E, ama ama onun fotoğrafını yenilediler. Yani çünkü aslında para para yani kağıt banknot ya da e, akçe, demir para da aslında aktüel olarak yürürlükte olduğunu ispat etmek zorunda.
<laughs> Evet.
Yani bak ben de hani kraliçenin gençlik hali değilim ben. Şu andaki haliyim falan gibi bir şey yapar.
Evet, doğru, mantıklı.
Ya.
Peki hocam, para gibi emtialar, işte başka şeyler yani yazılı olmayan kaynaklar tarih yazımında nasıl kullanılır?
Şüphesiz ya bizim tabii modern tarihçilikle beraber üzerinde özellikle durduğumuz ya da durulan konu biliyorsunuz resmi belgelerden bir tarih üretimiydi. Bu da ulus devletlerin gereği olarak tarih üretilecekse, milli bir tarih üretilecekse bu mutlaka o ilgili devletin resmi kaynakları üzerinden gerçekleşsin deniliyordu. Tabii ki bu başlangıçta çok masumane göründü. Çünkü şöyle zannedildi, yani resmi belgeler herhalde herkesin yazıp çizdiklerinden farklı şekilde oluyordur. Herhalde onlar gerçeği söylüyordur falan diye. Bunun farkına varılması galiba İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra biraz gerçekleşti. Çünkü insanlığın on dokuzuncu yüzyılda üretilen o E, sihirli bilim kavramından uzaklaşması İkinci Dünya Savaşı'yla gerçekleşti. Çok acılar yaşandı biliyorsunuz ve insanlığın bilime karşı bakış açısı da değişti. Bilimi daha sorgular hale geldi. Hem Birinci Dünya Savaşı'nda hem de İkinci Dünya Savaşı'nda tarihçiler öyle bir e, trajedi yaşadılar ki aslında e, yapıp ettikleriyle devletlerin siyasetlerine lojistik destek sağlayan konuma geldiler ve bu da maalesef tarihçilerin güvenilirliğini ortadan kaldırdı.
Aşırı siyasileştiler.
Aşırı siyasileştiler, ideolojik bir perspektiften yazmaya çalıştılar. Ya ideoloji tarih yazımında hep vardı ve var olacak gelecek diye düşünüyorum. Çünkü merkezsiz bir tarih yazmak mümkün değil. Her ne kadar çoğul anlatılar geliştirseniz de, her ne kadar belli bir konuyu farklı perspektiflerden ele alsanız da, çok fazla farklı kaynaklar kullansanız da kaçınılmaz olarak bir merkezden, yani tarihçinin merkezinden bunları kurmak zorundasınız. Dolayısıyla tarihçinin nereye ait olduğu, almış olduğu eğitim, bakış açısı, perspektif, beklentileri vesaire, bunların hepsi aslında araştırma ve yazım sürecini etkileyen faktörler.
Peki hocam şunu merak ediyorum. Tarihçinin merkezde olduğu bir tarih yazımı var. Bu zorunlu, tamam.
Evet.
Fakat tarihçinin kendisi merkezi anlatıya ait bir kişi olmayabiliyor.
Evet.
Yani periferiden bir kişinin yazdığı tarih yeni bir merkez oluşuyor. Periferinin merkeze çıkışmaya çalışması. Hı hı. Mesela feminist bakış açısıyla bir tarih yazıldığında, saraya feminist bakış açısıyla bakıldığında ya da topluma, Osmanlı tarihinde diyelim ki, başka bir anlatıyla karşılaşıyoruz ve ezenler, ezilenler, bir anda pratikler değişiyor. İçerideki kahramanlar değişiyor bir anda. Ya, ya da işte bu maduniyet ekolü çerçevesinde hı hı. baktığımızda saray merkezli ya da işte iktidar merkezli bir anlatı yerine halk neler yaşıyor? Hı hı. Ekmek fiyatları arttığında neyle karşılaşıyorlar? Sarayda biz onlarla hiç karşılaşmıyoruz ekmek fiyatı.
Hadi soralım. Evliya Çelebi tarihçi midir değil midir?
Evliya Çelebi zamanı açısından aslında bir tür tarih yazmıştır. Ee, şöyle söyleyeyim, açıklamasını şöyle yapayım. Evliya Çelebi tabii ki bir tarihçi gibi yaklaşıp bugünkü anlamda bir, bir şeyler yazayım, üreteyim kaygısında olmadı. Ama e, öylesine değerli bilgiler verdi ki bunlar e, tarihçilere ciddi kaynak oluşturuyor. Yani bir tür kültür tarihini aslında Osmanlı klasik dönemin kültür tarihini nereden öğrenebiliriz diye baktığınız zaman Evliya Çelebi'ye gitmek dışında çok yolunuz yok.
Şimdi Evliya Çelebi de zaten kurgusal. Ee, Mustafa da oradan kurgusal bir şey çıkardı ve orada biliyorsun işte Hazerfen e, işte efendim şeyden uçacak da Galata Kulesi'nden uçacak. Bir de Lagari Hasan Çelebi var.
Sen de evet.
Ege Aydan oynuyor, Lagari'yi ben oynuyorum falan filan. Lagari'nin de bir böyle e, işte diyor ki Hazerfen'e diyor ki lan ne yani uçmak, uçmak nedir, ben Ay'a gideceğim falan böyle bir şeyinde. Ondan sonra ve bu füze denemeleri yapıyor ve biz işte bir gün sette diyor ki e, Çekim programında Lagari Hasan Çelebi'nin e, bir maymunu e, kobay olarak kullandığı e, uzaya füze gönderme denemesi yazılmış.
Evet, evet.
İşte çekim yeri e, Rumeli Hisarı'nın e, biraz ilerisi. Ondan sonracığıma şu saatte Okan gelecektir, bilmem ne kostümü giyilecektir, makyaj falan filan. Fakat şey üzerine hiçbir bilgi yok çekim programında. Maymun nereden gelecek, bilmem ne nereden gelecek, füze nasıl yapılacak falan. Neyse gidildi. Füze, e ondan sonra füze diye bir böyle bir teneke var. Evet. İçine böyle uyuşturulmuş bir maymun, küçük maymuncağız uyuşturulmuş, böyle bayıltılmış, yani arada sırada gözleri açıyor, tekrar bayılıyor falan. Altına havai fişek bağlamışlar. Ondan sonra Mustafa geldi falan filan, kamera hazır, ışık mışık bilmem ne falan filan. Dedi ki bana tutuştur dedi havai fişekleri, uçsun dedi uzaya.
E maymun?
Maymun da içinde. Ya maymun o günün hayvan koruma şartlarıyla maymuna bir şey olmadı da sonuçta, ama yani maymuna bir şey olmasa öyle bak hemen bugünün bugünün e, politically correct e, diyor.
Vay vay vay. <laughs> Doğru. Anakronizma değil mi hocam? Anakronizma.
O günlerde maymun düşünen yok. Peki ben geldim kibriti çaktım. O tenekenin altına bağlamışım. Peps oldu böyle. Ondan sonra takım diye devrildi. Şimdi setteki herkes dedi ki Mustafa da dahil uçmadı. Dedim ki birader siz altına havai fişek bağlanmış füze şeklinde yapılmış bir tenekenin yani bırak uzaya gitmesi yerden iki metre kalkacağını nereden düşündünüz?
Uçabileceğini düşün.
Mustafa da dedi ki e, Evliya Çelebi yazmış. Yahu Evliya Çelebi yazmış olur mu? Evliya Çelebi diyor ki Erzurum'da kışlar o kadar soğuk olurdu ki kedi havada asılı kalırdı, yaz gelince yere inerdi.
Kedi havada asılı kalırdı.
Yani buna da bak yani Evliya'nın ikna ediciliğine bak. Biz o gün program koyuyoruz. sekizde dokuzda çekim bitiyor. <laughs> Yani.
Aslında bütün hikaye şurada düğümleniyor gibi. Yani tarihçinin gerçeği arayışa ilişkin çabasıyla Evliya Çelebi'nin yazdıklarının bu kadar çok halk karşılığının olması şaşırtıcı görünüyor. Ama şaşırtıcı değil çünkü Evliya Çelebi'nin gerçekliği aktarmak gibi bir düşüncesi yok. Birinci derecede elbette pek çok konuya ilişkin bilgi veriyor. İşte yaşam tarzlarına ilişkin bilgi veriyor, coğrafyaya ilişkin bilgi veriyor. Bunlar değerli. Ama maalesef, maalesef demeyelim, bugünkü şartlarda tabii tarihçi gibi baktığımız için öyle görüyoruz. Evliya Çelebi'nin birinci derecede anlatısını kurması insanları eğlendirmesi, hoş vakit geçirtmesiyle ilişkili bir şey. Bu sadece Evliya Çelebi'de değil, o dönemin diğer e, gazavetnamelerinde de, cenknamelerinde de benzer bir şekilde kendisini gösteriyor. Çünkü amaçlanan şey orada bir mesaj, yani bir e, iyi zaman geçirmek. Bugünkü popüler tarih gibi aslında bir yönüyle.
Enveri'nin bir tane aklıma geldi, Düsturname miydi? Artık şeyin adını unuttum.
Hı hı.
Ejderhalarla savaşıyorlar mesela. Tabii böyle şeyler oluyor. Bir de şunu da söyleyeyim. Konuşmanın başında söylediğimiz şeye işaret etmiş oldu Okan abi. Kronik yazarı diyor ki mesela Oruç Bey diyelim ki Ben Osman'a bu maşrabayı verdim, maşrabayı kaldırdı, işte bundan sonra baç ben alacağım dedi. Şimdi böyle bir şeyi okumak yerine Evliya Çelebi'yi okuyunca zevk veren, Hı. sansasyon yaratan bir metin olunca halk onu alımlıyor. Kronik saraydakileri etkileyebilir. Tarih yazımcısını etkileyebilir.
Ejderha çok güzel bir örnek. Ejderha var mı?
Yok.
Bence var. Çünkü bu kadar çok e, mesela bizim Richard'da da e, beyaz yaban domuzu Richard'ın e, arması, e, Richmond'ın arması ejderha.
Arması, evet.
Bu kadar olmayan bir hayvan nasıl bu kadar logolaşıyor? Ya da nasıl bu kadar e, tarihsel olarak şey yapıyor?
İnan bana bunu zaman zaman ben de düşünüyorum.
Ya bu nasıl olabiliyor? Ve ejderhada, bir de ejderhada şöyle bir şey var. Ben bizim Bodrum'daki Dada Kulübü açtığımda kızımın bir ejderha resmi vardı. Ben de o e, kadınsı bir ejderha gibi geldi bana. Çok dişi görünen bir ejderhaydı. Kızımın ejderha resmini kadın tuvaletinin kapısına astım. Başka bir resim hatırlamıyorum. Daha maskülen bir şeydi. Erkek şeyini astım. Ondan sonra öğretmenmiş kadın. Tuvalete gidiyor. Beni çağırdı. Bu çağırın dedi Okan'ı falan. Geldim. Okan Bey dedi, yalnız dedi burada dedi cinsel ayrımcılık yapılıyor dedi. Ee, neden dedi kadınların dedi e, tuvaletinin kapısında dedi ejderha var dedi. Dedim kızım çizdi bunu.
Pejoratif algılanıyor.
Kadınsı. Evet. E niye dedi erkekte ejderha yok? Çünkü kızım erkeksi bir ejderha <laughs> çizmedi. Yani ejderha illa kadı kadın mı olur dedi bana. Erkek ejderha olamaz mı?
Çok enteresan.
Neden dedi ejderha ile kadını şey yapıyoruz? Dedim kafayı mı yediniz yani? Bir arkadaş arayışı içinde misin? Derdin ne senin falan. E, dedim ki bir de anlamadım. Ya ne konuşuyorsun ejderha cinsiyetiyle ilgili yani? Ejderha mı var dedim. Ejderha yok mu dedi bana.
Yalnız Okan abinin bu mantığıyla o zaman zombiler ve vampirler de var diyebiliriz.
Var, var.
Öyle olması gerekiyor.
Yani evet ejderha var ki be, var. Olmayan bir şey üzerine bu kadar konuşulamaz.
Ben şöyle düşünüyorum. Yani ejderhanın var, var olup olmadığına ilişkin bir şey söyleme şansım yok ama bu tabii e, insanlığın ilk döneminde geçmişi anlatmak için üretmiş olduğu mitolojiyle ilişkili süregelen bir alışkanlık. Bir takım arketipler oluşmuş ve onlar dönemler içerisinde kendisine farklı yazım türlerinde, anlatı türlerinde yer bulmuş gibi geliyor. E, açıkçası e,
Hocam Jung'la cevaplıyor yani.
Ya
<laughs>
ama yani Freud da öyle söylüyor biliyorsunuz, hani gündüz düşleri diyor.
mitoloji kadar yani ne anlattığının önemi yok hikaye olarak. Asıl mesele orada düğümleniyor. Burada algı manipülasyonu var. Aslında mitoloji çok gerçekçi.
Ha, onu söyleyeceğim işte.
Tabii.
Anlattığı şey çok gerçekçi.
Ben hemen kısa bir şey söyleyeyim burada.
Evet lütfen.
Mitoloji rasyonel olarak ifade edilemeyenin ifade ediliş biçimi.
Evet tamam.
O yüzden mesela Jung'la Freud'un sürekli mitolojiye dönmek zorunda kalışı bundan.
Hmm, hmm.
Bilinçaltına, bilinç dışı diyelim ya da bilinç dışını araştırmaya başladığınızda bilincin enstrümanı olan akıl çaresiz kalıyor.
O zaman hmm. çare bulmak için ne yapması lazım? Logos'un içinde var olmayan anlatıya dönmesi lazım. Hmm. Onun için mitolojiye dönüyor. Oedipus kompleksi, Elektra kompleksi, Jung'un o kolektif arketipler falan o zaman ortaya çıkıyor.
Bu çok önemli bulunuyor. Şöyle söyleyelim. Aslında bu sadece modern psikolojinin irdelediği bir konu değil. E, tarih yazımı açısından da mesela Paul Veyne'in bir şeyi vardı, kitabı vardı. İsmi de tam şöyleydi. Eski Yunanlılar e, mitolojiye inanmışlar mıydı gibi bir şey.
Çok güzel bir yaklaşım.
Yani evet inanıyorlar çünkü o onların toplumsal yaşam içerisinde kendi bireysel olarak e, aciz kaldıkları durumları örtmek için bir yol oluşturabiliyor. Ve bizim sandığımızdan çok daha güçlü bir tarafı var bunun. Yani ben mitolojiyi yücelten bir tavırla söylemiyorum bunu ama gerçekten mitoloji o dinlerin, Mezopotamya dinlerini kastederek söylüyorum, ortaya koymuş olduğu eskatolojik zamana ilişkin bir tarih kurgusunun öncesinde çok işlevsel bir noktada ve mitoloji o dönemde gerçek hayatla çok ayırt edilemeyen bir durumda. İncelemeler biraz bunu söylüyor. Hatta şöyle bir tespit var ve çok da katılıyorum o döneme ilişkin, antik dönemde metafizikle fizik arasında bir geçişkenlik var. Yani kişi çok başarılı, toplumu şaşırtacak ya da kahramanlık örnekleri sergileyerek bir yerde tanrısallaşabiliyor. Ve bu o anlatı içerisinde yer bulabiliyor. Ama Mezopotamya dinleri sonrasındaki bu anlayış değişiyor. Çünkü tek bir din var ve o dinin işte Tevrat'ta da, İncil'de de, şeyde de, Kur'an'da da benzer şekilde ön, öngörülen doğmaları var, vahiyler var ve ona göre bir insan yaşamı kurgusu üretiliyor. Ve bu da kıyamete kadar giden süreç içerisinde e, görülüyor. Yani kıyamete kadar giden süreç içerisinde insan bir tür imtihan oluyor. Bu imtihan da eskatolojik zaman olarak adlandırılıyor işte.
Vallahi hocamızdan dinlemek çok zevkliydi.
Müteşekkiriz efendim.
Evet, harika bir şekilde gidiyordu program. Ben de iyice içine dalmıştım. Artık bir sonraki programda tekrar devam edeceğiz. Bakalım Bitcoin'de vampir gibi bir şey mi? Acaba cadı gibi bir şey mi? Ejderha gibi mi? Çünkü bazı şeylerin kendisi var, görüntüsü yok. Bazı şeylerin de görüntüsü var, kendisi yok. Bitcoin'de böyle ilginç bir konu diye düşünüyorum. Hocam tekrar teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Okan abi yine bombayı patlattın.
Aman efendim sayenizde Sayın Hocam sayesinde, evet.
Bir sonraki programda görüşmek üzere.